Evet, herkese merhabalar. Bu videoda da Duygu ve Nisa ile birlikte bağımsız hareket dersine başlamadan önce biraz vücudumuz açılsın diye spor yapacağız. Size de göstermek istiyor Nisa ve Duygu. Biz de onun için bu videoyu çekiyoruz. Nisa, gel bakalım şu mindere. Mavi bir minderimiz varmış. Sıdık Hanım'a sordum ben. Evet. Bugs Bunny'li arkadaşımız da. İnşallah bu reklama girmiyordur. <laughs> Nisa, ne göstereceksin şimdi?
Şınav.
Önce şınav mı?
Evet.
Tamam, bir görelim seni bakalım nasıl şınav çekiyorsun.
Şimdi önce 5 tane valla bana göre çok.
5 tane çekebiliyor musun?
Ben bir iki tane zor çekerim.
E tamam, o zaman 2 çek lütfen.
Tamam.
Hadi bakalım.
Şimdi önce dümdüz uzanıyoruz.
Heh. Oh.
Yüzüstü.
Heh.
Sonra elimizi, sonra dirseğimizi dayayıp ama elimiz havadayken sonra ayaklarımızı kaldırıp böyle yapıyoruz.
Heh. Heh. Çektin mi 2'yi? 2 oldu mu? Tamam, bir de şu plak duruşu diyordun sen daha demin.
Yapıyoruz.
Neymiş o plak duruşu?
Onda da şınavdaki gibi dümdüz yatıyoruz.
Ha.
Sonra ellerimizi kaldırıp
Ve şu halde
kollarımızı büküp
durabildiğin kadar duruyorsun.
sonra gövdemizi kaldırıp durabildiğimiz kadar duruyoruz.
Vücut direncini arttırmış oluyorsun böylelikle. Biraz dur bakalım. Bir de seni mekikte deneyeceğiz. Mekikte iyiyim diyorsun. Duygu, sağlık topu elinde duruyor.
Efendim hocam? Burada hocam.
Tamam, bekle, birazdan seni yayına alacağız. Evet Nisa. Başla bakalım şu mekiğe nasıl bir şeymiş görelim.
Mekiğe mi?
Evet.
Durdum duramıyorum bu kadar.
10 tane iyi mi?
Fark etmiyor bana.
Tamam, 10 tane bir çek bakalım görelim.
Sağlık topu mu?
Sağlık topsuz önce. Bir 10 tane normal çek. Sonra Duygu sana sağlık topunu getirecek.
Nisa hizmet edecek.
Aynen öyle. 3 mü oldu daha?
6.
Tamam. Evet, onu tamamladın aşağı yukarı. Sen tamamlayana kadar Duygucuğum sen de gel bakalım.
Bitti.
Şu elindeki ağır bir sağlık topu bu.
Evet hocam.
Ha, evet, şimdi arkadaşına ver, sonra sen de zaten beraber spor yapacaksınız.
Ağır.
Daha demin yaptığımız gibi. Evet, Nisa bravo. O hareketi öğrendin, onu uyguluyorsun, güzel.
Abi.
Aldın mı topu?
Hocam çok hafif.
Hafif mi geliyor sana? Ha, onun için birkaç tane veriliyor demek ki. Tamam, bir iki kere de sağlık topuyla. Sana hafif geliyor ama bana bayağı ağır geliyor.
Hocam ben çekiliyorum kadar.
Tamam, geliyor ya, tamam. Bir iki kere sağlık topuyla da yaptın. İyice artık Nisa bağımsız harekete hazır hale geldi. Duygu, daha demin bana gösterdiğiniz hareketi bir Nisa ile yapın.
Hocam sağlık topu.
Topu at. Topu at gitsin Nisa. Ha.
Aman dikkat et Sıdık arkadan yapayım da.
Duygu gel.
Duygu gel mindere. Daha demin Nisa arkadaşına tarif ettin ya kuzu.
Evet.
O hareketi mi yapıyoruz?
Evet.
Evet.
Bundan sonra
Yapın bakalım o hareketi.
Hayır.
şey istediğimiz gibi oturabiliyoruz mu?
Ya böyle ayaklarını birbirine dayayacağım.
Vallahi onu Nisa bilir, ben bilemem.
Ayaklarını birbirine
Nisa sen yönlendireceksin.
zaten. Ayaklarını birbirine dayayacağım Duygu.
Tamam.
Ha?
He, böyle şimdi anladım.
Ha?
Topukları yapıştır.
Aferin.
Şimdi elini ver. Uzat. Eğil. Eğil.
Ha?
Duygu sen eğilemiyorsun. Eğil.
Tamam dur.
Kalk. Yat.
Ha?
Tamam. Bak.
Yoruldun mu Duygu hemen? Ağır bir hareket mi?
Yani biraz daha oluyor. Eğer ilk başta ısınmadıysak.
Evet, sen iyice ısındın. Duygu'yu sadece çök, çök kalk yaptırdık, bir de zıplattık.
Bir de koşturduk.
Bir de koşturduk, şimdi de koşturacağız, merak etme.
Hocam o koştu.
Öyle kaçarı kuçarı yok bu işte.
Eğil.
Ha. Tamamdır, bunu da güzelce yaptınız. Dinlenin bakalım azıcık bir iki dakika.
Hocam
Hocam Nisa.
Ha.
ben yapamadım ki.
Hocam Nisa.
Yapmadın mı sen? Yorulmadın.
Yorum.
Hocam.
Yaptın ama yorulmadın. Efendim Duygu.
Hocam Nisa da koşacak mı?
Nisa da koşmayacak, sen koşacaksın. Koşucumuz sensin. Şimdi kalkın bakalım ikiniz de.
Tamam hocam.
Tamam mı?
Tamam.
Şimdi minderde hareketleri gösterdiniz. Bir sonraki videomuzda da diğer sporlara yer vereceğiz.
Topla sergileyeceğiz.